Öncelikle Çağlar'ı bir alkışlayalım. Çağlar'ın çocuğu olmuş. Claps to Çağlar, he has a baby. Futbol çok dinamik. Bir haftada nereden nereye geldik? Canınızı sıkmayın. Kaybedilmiş hiçbir şey yok. Kaybedilmiş en büyük şey moral.
Não perdemos nada, mas a gente perde moral.
O moralleri de siz toplayacaksınız. İki tane iyi galibiyet alacaksınız. Özellikle pazar günü başlayacak bu. Bir haftada nasıl biz bulutlardan yere indiysek aynı şey başkalarında olacak. Bir hafta sonra bambaşka yerde de olabiliriz. Benim sizden tek ricam tam birlik beraberlik zamanı. Artık şikayet mikayet yok. Birlik beraberlik takım olma zamanı. Dediğim gibi kaybedilmiş hiçbir şey yok. UEFA'da da playoff'a kalacağız. Sene sonunda Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Olmamamız için hiçbir sebep yok. Onun için birbirinize kenetlenin, birbirinize sarılın ve birbirinizi motive edin.